Poncik Play.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte PKXD'deki yeni gelen eve ve kıyafetlere ve yoldaşa bakacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama ev daha bize gelmedi. Bu yüzden normal
Örneğine.
evet, örneğine bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen yeni kıyafetimize bakalım.
Yok. Evet doğru. Şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu bizim normal klasik kıyafetimiz. Ama burada bizim yeni kıyafetimiz var. Bulamıyorum şu an.
Her takımın aynısı var ama sadece renkleri farklı. O yüzden biz sadece Leaf'inkine bakacağız.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi kız ve erkek olarak var.
Aslında kız ve erkek değil yani. Cinsiyet pek değil.
Evet. Evet arkadaşlar, bu böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ben kulaklığımı çıkaracağım şimdilik.
Evet. Biz şeyleri giyeceğiz. Arkadaşlar sadece üstü farklı. Onlar da o yüzden o kadar. Biz şu anlık sadece...
Ve yoldaşımız var. Ben istemeden çıktım arkadaşlar. Durun.
Evet arkadaşlar 3 tane var. Hepsinin simgeleri farklı ama.
Ve çok tatlılar arkadaşlar. Hemen gösterelim. Eylül gel. Evet, bunda gözleri gördüğünüz gibi yaprak şeklini alıyor. Evet. Üstümüz böyle. İlk olarak erkek olanın üstüne bakalım. Üstümüz böyle bir ceket ve üstünde leaf işareti var.
Evet.
İçinde de bir tişört var. Bir tane kolu siyah, bir tanesi yeşil ve onun üstünde de işaret var. Ayakkabıları da böyle ve pantolonu da böyle siyahtan şeye geçişli ve çantamız zaten vardı.
Evet arkadaşlar. Bunda böyle gözlük var benim boynumda.
Evet ve bir tane kolu açık. Aslında açık değil. Böyle şeffaf şey var ve onun üstünde de leaf işareti var.
Evet.
Ve diğer kolu ise böyle. Ve ayakkabıları ve pantolonu aynı arkadaşlar. Yoldaşımıza gelirsek gördüğünüz gibi kafasında bir illüzyon, yani hologram var ve orada da yaprak işareti, yani leaf işareti var.
Evet.
Yüzünde gözleri leaf işareti oluyor ve böyle uçuyor gördüğünüz gibi.
Ve yüzü değişiyor.
Ve arkasında leaf işareti bırakıyor arkadaşlar.
Aa evet şimdi fark ettim. Dur emin misin? Ha evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni evimize bakacağız. Rastgele bir araba çıkarıyorum arkadaşlar, öylesine.
Bilemiyorum. Ha tamam. Evet Mira ilerle.
Evet arkadaşlar, evimizin görünüşü böyle, gördüğünüz gibi yüzümüz olacak. Admin evine benziyor bence. Burada da takımların renkleri var.
Evet.
Hemen içine girelim. Bana göre admin evine benziyor.
Çok heyecanlıyım.
What?
Arkadaşlar burada bir yarış var sanırım ve burada sıralama var.
Evet.
Süre en iyi. Sıralama değil de. Evet bakalım.
Tamam, nereden başlıyoruz?
Burada start yazıyor.
Buradan. Hadi deneyelim. Ben nasıl bir şey bilmiyorum. Oh!
Oh, çok garip geldi. Başta düştüm.
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Mira beni izle.
Eylül seni izleyemiyorum. Ben baştan başlayacağım. Biraz hızlı başladım araba yarışı olur diye. O yüzden de
Ben de araba yarışı gibi bir şey olsam. Kazandım.
evet, o yüzden yere düşebilirim her an.
Kaç saniyede yaptım? Ay yanlışlıkla tekrardan başladım. Her neyse. Arkadaşlar 19 saniye yaptım. Bakalım geçebilecek miyim tekrardan. Bu sefer düşmüştüm birazcık. O yüzden tekrar deneyeceğim derken düştüm. Bir dakika arkadaşlar, ben tekrar deneyeyim.
Belki bu sonsuz ilerliyor mu?
Yok yok.
Bana neden öyle geldi?
Yok yok.
Ha, ben yere düştüğümde yanlış bölümden devam ettim sanırım. Ay.
Arkadaşlar daha iyi mi yaptım?
Patende hızlı ilerlemeye çalış.
15 saniye yaptım bu sefer. Bakalım 15 saniye rekorumu geçebilecek miyim? Arkadaşlar burada zaten hatırlıyor musunuz spoiler videosunda bilmiyorum ama bir tane Gossip Girl bir tane hashtag yapmıştı. YouTube'da bu hashtag'i kullanarak yani ne kadar yaptığınızı paylaşın diyordu. Biz de paylaşırız.
Evet Eylül gel şimdi. Burada bir tane uçma şey var.
Şimdi 16.
Yani yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, ikinci kat var. Buraya da kaydırak.
Bekle, ben ikinci kata çıkamadım. Bir dakika çıkacağım hemen.
Evet. Burada ikinci kat var
Ay ikinci kata çıkacağım. Çıkamıyorum. He.
ve burada bir tane yangın şeyi unuttum.
Merdiven şeysi.
Evet, orada sıralama yeri var. Şimdi yeniden yukarı çıkalım. Ben düzgün çıkamadım. Full yukarı çıkmaya çalışacağım. Ay. Hayır, yapamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kaydırak var. Kaydırak nereye gidiyor? Ha, kaydırak bir yere mi gidiyor?
Yok. Direkt iniyorsun. Mira Leaf Tonic'in aşağıda bekliyor seni. Her neyse.
Ve aşağı inelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi engel mobilyaları gelmiş. Burada gördüğünüz gibi evine engel mobilyaları ekle falan diyor. Evet ve burada da bu hareket eden kapı var. Bu yavaşlatan şey. Bu hatırlamıyorum. Ve bu ve bu. Evet, hemen satın alalım arkadaşlar. Evet, Leaf paketinde de Flame duvar kağıdı var. Onu alalım. Ay, Flame yani bütün takımlar. Leaf yanlış okudum ben. Ve burada da Leaf uçan kaykayı var. Evet arkadaşlar, Eylül gel.
Yo. Neredesin Mira?
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.